Emir buyurmuştur. Saygıdeğer kamuoyu ve basınımızın kıymetli temsilcileri, bir başka konuyu açacağım müsaadenizle. HDP çizgisinde yayın yapmakta olan Özgür Gündem adlı gazetede Peygamber Efendimizin cennet annelerin ayakları altındadır hadis-i şerifine atıfta bulunarak çizdiği karikatür bir kez daha gerçek düşüncesini ve niyetini ortaya koymuştur. Bu karikatürün Fransa'da Charlie Hebdo dergisinin Efendimiz'e yaptığı hakaretten aşağı kalır yanı bulunmamaktadır. Bu karikatür sözü edilen siyasi parti ve yandaşlarının inanç ve düşünce özgürlüğüne karşı işledikleri saygısızlık ilk saygısızlık değildir. Nitekim Ekim 2015'te Diyarbakır'ın DTP'li Yenişehir Belediye Başkanlığı'na bağlı Kadın Politikaları Müdürlüğü billboardlara Peygamber Efendimiz'e hakaret içerikli Charlie Hebdo karikatürleri asmıştır. Yine hatırlanacağı üzere bu zihniyet Silopi ve Diyarbakır gibi bazı yerlerde çarşaflı kadınları zincirleyerek tesettüre hakaret etmiştir. Van'ın İpekyolu Belediyesi'nde Emne emanetin emjinim pankartını asarak Hz. Muhammed'in kadınlar size emanettir hadisini hedef almıştır. Keza masum ve iffetli kadınlarımızın ellerine manasını bile bilmedikleri emjinin ne namusatı kesine pankartlarını tutuşturmuşlardır. Bu son karikatür kriziyle birlikte HDP ve yandaşlarının dillerine doladıkları insan hakları, düşünce ve inanç hürriyeti ve demokrasiye ne kadar yabancı ve uzak oldukları bir kez daha tescillenmiştir. Bu vesileyle bir defa daha toplumun değerlerine saygısızca saldıran yayınları ve bu yayınların arkasındaki güçleri kınıyoruz. Hepinize teşekkür ederiz.